Arkadaşlar merhaba. Yeni bir tane Survival serimize hoş geldiniz. Bugün yanımızda eski bir arkadaşım. Şimdi var. <laughs> Neredesin?
Beni kimse bulamaz.
<laughs> Ya evime gel evime. Köydeyim köydeyim.
Tamam, gördüm köyünü. Köyün var ya, cillop gibi, ne köyde var ya.
Evet, bir köylü şu anda tavanda yürüyor.
Ben bitiririm. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atın.
Teşekkürler. Emo. Arkadaşlar Eymen'in de bir tane kanalı var.
Gelirim.
Var.
Bana da abone olun.
Evet, adı Pro Eymen.
Selam.
Aleykümselam. Bu ne, çok korkutucu. <laughs> Korktum bir an. Dur, sana zümrütleri atacağım. Eve gidelim.
Bu zümrütleri ne yapacağım?
Rüşvet verdim eve geldi. <laughs>
Çocuk korktuğu için rüşvet verdi. Neyse, gözümü normale çevireyim.
<laughs>
Oh, iki zümrüt kazandım vallahi. Çok para.
Ya bu arada ona eve bir şey al diye vermiştim aslında.
Gel tüccar, seninle takas yapalım tüccar abi. Yok abi, çok kötü şeyler veriyorsun, gidiyorum.
Eymen sen ne yapıyorsun? Where are you? İsmini görüyorum ama kendini görmüyorum. Ben eve çıkıyorum.
Şimdi görüyor mu? Şimdi görüyor mu?
Bakayım. Hayır. Where are you?
Şimdi?
Oyundan mı çıktın, ne yaptın? <laughs> Görüyorum görüyorum.
Benim ismimi görüyor musun?
Evet görüyorum. La sen shift'e mi basıyorsun?
Şimdi? Hayır, görüyor musun beni?
Hayır.
İsmimi?
Peki sen şimdi benim ismimi görüyor musun?
Evet.
Nasıl lan? Bedrock'ta bu işe yaramıyor mu?
Bu da çünkü ben bir beyaz gözlü Herobrine'in çakması olduğum için sen ne yaparsan yap, yani shift'e basarsan da eğilsen de ne yaparsan yap, ben seni her türlü görüyorum.
Ben bir... Hayır, sen fullden çakma <laughs> yudun.
Ben çıkma eğilimindeyim.
Sen şu anda fullden çakma <laughs> Herobrine gibi.
Aa, demirci, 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 demirci.
Çoktan soydum şansını. Helal et.
Olsun. Harbiden soymuş.
<laughs> Harbiden de
<laughs> Harbiden soymuş. Aa, karşısında bir demirci daha.
önce
Koş koş koş.
onu da soydum.
Bunun sandığı yok. Sandığını bile sömürmüş.
<laughs> Ne var ya, gerekiyordu.
Ev.
Bir yanına yatak al, yanına yatak al, yanına yatak al.
Ben acıktım.
Bir yatağım var.
Acıktım.
Ah, ne haber kızılarım? <laughs> Kızılar.
Ah, hop.
Ben
Bu evin çok havalı vallahi ya.
yatak aldın değil mi?
Hayır, gidip alırım.
Bu arada zombilerden koruması için de bunu yaptım. Buraya geldiklerinde zombiler yanacak.
Vallahi çok korunaklı. Çok korunaklı kardeşim.
Nasıl?
Bak şimdi.
Ben de gidip yayımı alayım.
Ah, ah.
Yerde <laughs> çocuk yerden de yandı.
İşim yandı. Vallahi çok havalı hareketler yaparak hiç hasar almıyorum. Kimse bu hareketleri yapacak kapasite de değil.
Komedi. Eymo.
Koş koş koş. Zombişler var. Bir tane yatak arakladım.
Bir yatak göre. Sen ne araklısın?
Koş koş kaç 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 kaç.
Eymo, where are you?
Pislik zombi.
Where are you?
Zombiye bir vurdum. Devam ediyorum yoluma. İskelet çıktı, kaçıyorum. Yoruldum. Öleceğim burada galiba. 3 açlık varım var. Yemek verin bana, öleceğim. Arkamda altında enderman var Bulut.
Nerede? Altımda.
Senin evin altında enderman var. Ben varım yani.
Yok, gerçek Enderman var.
Bulut şu an 3. Evet, gerçek enderman var. Sana kızmış, gözüne bakmışsın abi.
Aga be. Ve üstüme 2 blok yapıyorum.
Arkadaşlar Bulut'un fark etmeden Enderman'in gözüne bakması şerefine like atıp abone olun.
<laughs> Lan sen ne şerefini?
Evet, Bulut'un mantıksal taktiklerini bozuyoruz. Ah. Ya işte şöyle yapacağız. Aa. Kardeşim bunu böyle koyacağım, geçeceğim işte ya. Aa, bitti gitti. Adamın zihnini kırdık, yazık oldu. Bulut yemek ver, açlıktan öleceğim.
Vereyim.
Çabuk ver. Çabuk ver.
Şey sandıkta var, sandıkta var.
Tamam, şunları kırayım.
Neden kırıyorsun?
Yatak ver.
Ha tamam, nedenini şimdi anladım. Hadi uyuyak.
Heh, yan yana yatacağız.
Ben uyudum. <laughs> Ben uyudum. Uyu uyu. Önce bir uyu.
Ilıyan obsidyen var burada. Ilıyan obsidyen.
Biliyorum onu ben kırdım. Orada ya yanıma yatsana.
Aferin.
Bir saat bekledim burada.
Bekle, ekmek yiyeceğim.
Lan. Gidiyor çocuk ekmek yapıyor.
Ekmek yemeden şuradan şuraya yatmam. Full doyurmadan mı olsun? Kapış kapış.
Orası benim yatağımdı bu arada.
Boş ver.
<laughs> Boşver.
Yeni bir güne merhaba köy.
Evet ve hala ben Enderman'den korkuyorum.
4,5 kalp buradaki herkesi keseceğim galiba.
Çekil. Ben şuradaki zombiyi bir vuracağım.
3 kalbim kaldı.
Vur.
Ama son.
Al lan zombi. Ben şu an burada zombi avlıyorum. Zombinin tam kafasından vurmayı becerdim. Bende nasıl bir şey var?
Köylü Kola neredesiniz?
Benim elimde valla altın kıç var. <laughs> Eymen gel, sana zırh vereceğim.
Altın. En dandirik kılıç var bu arada sende. Altın kılıç. En dandirik ikinci.
Lan. <laughs> Köylü geliyorsa arkandan buraya çek.
Ha, odun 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 kır kır kır.
Odun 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 kır kır kır.
Şu odun olmadan bile hiçbir şey yapamazsınız.
Tekneye bin.
Ondan dolayı ben de o evi tamir edeceğim.
Tekneyle gidiyorum.
Ah!
Selamünaleyküm.
Bir şey bana sıktı.
O iskelettir.
İskelet, sen bana ne yapıyorsun sıkıyorsun? Gel oğlum, gel buraya. İskelet. Gel buraya. Ah, gene sıktı. Ah. Şu bedrocklar iskeletleri beni var ya, beni benden alıyor abi. Ah, köpüş, köpüş lazım bana, köpüş. Köpke. Bana köpke lazım.
Köpek buldun mu?
Hayır ama arıyorum, bana köpke lazım.
Bul. Çabuk bul, ben çalacağım. <laughs> Komedi.
Bana köpke lazım.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Biftek yiyen ninen.
Benim ninem biftek yemez ama belki seninki yer.
<laughs> Eymen benim ninem bile yok da bir şey diyeceğim.
Gerçi benim de yok.
Biz videoda mıydık? <laughs> Burada unutmuşum.
Evet.
Abi neden unuttum? Ya Eymen bize 6 demir gerek.
Neden?
Kova yapacağım. <laughs>
Neden? Nether'e gitmek için.
Evet. <laughs> Neden? Neden bu?
Ben de köpke arıyorum. Okyanuslarda yüzerek kaçıyorum.
Neden?
Açlıktan birazdan gebereceğim.
Ya gel.
4 kalp, 4 kalp, 5 açlık barıyla köpke arıyorum şu an. Biraz yemek yiyeyim. Domuz gel buraya.
Domuz öldürme.
Teknoloji.
Bende onun farmı var. <laughs> Bir onları birbirine hoş dedi.
Şimdi biraz tavuk keseceğim.
Pata pata patates. Patates.
Çiğ tavuk sadece bir açlık barımı doldurdu.
Patatesin.
Puy.
Öyle. Öyledir. Seni hiç anlamıyorum. <laughs> Ya en acayip konuşmaları.
What the? İskelet. Sen bir şuraya bir otur. Otur kanka.
Yüzerek köpke arıyorum şu an. Okyanusu yüzerek geçiyor.
Oturun.
Bu taşınıyorum ben buralardan.
Evet, iki iskelet yakaladım.
Ha?
Ve ikisi de şu anda birbirine hasar veriyor.
Neylerin?
İskeletlerin kimlerin olacak?
Benim de yanımda şu an bir Yunus var. Yunus'la beraber yüzüyoruz.
Yüzüyoruz. Özgürce. Yüzüyoruz. Börülce. <laughs> Buluttan uydurma şarkılar. Komedi.
Patakita patakita patakita.
Hiç söylemeyin. Elmas kazma yapmadım.
Aa çakılar. Aa boğuluyorum. Boğuluyorum.
Neden?
Olamaz. Bir kalp.
Neden?
Aa.
Aga be. <laughs> Aga be.
Merhabalar.
Köpke sana yay vereceğim. Gel.
Bana yay verme.
Neden?
Ben 2 dakika hemen kasılıp geliyorum.
O ne demek?
Yani beni bir 15-20 dakikaya elmas set ve elmas kılıçla görebilirsin demek. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, Eymen bir gel, bir gelir misin?
Kazmalar elimizde, hiçbir şey yok belimizde.
Lütfen bir gelir misin?
Biz gideriz hiçbir yere, hiçbir yere.
Pişt, bir gel, bir gel, bir gel. Gel be. Bir gel.
Ne oldu?
Arkadaşlar, her videoyu tadında bırakmak gerekir. Bu videodan da bu kadar olsun. Adios.